Merhaba. Bugün rüyada cinsel ilişkiye girmek ne anlama gelir? Bunu ele alacağız. Öncelikle rüyalar her zaman bilinçaltımızın bir yansımasıdır ve cinsel içerikli rüyalar da bu bağlamda sıkça karşılaşılan temalar arasında yer alır. Ancak unutmayın, bu yorumlar genel geçer kabul görmüş bilgiler ışığında yapılmaktadır ve rüyalara göre hareket etmek sakıncalı olabilir. Rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşam deneyimi, psikolojik durumu farklıdır. Bu yüzden lütfen bilinçli ve dikkatli bir şekilde yaklaşın. Rüyada cinsel ilişkiye girmek, çoğu zaman kişinin duygusal ve fiziksel ihtiyaçları, arzuları, güdüleriyle ilgili bir sembol olabilir. Bu tür rüyalar, genellikle kişinin içsel dünyasında var olan bir boşluğu, cinsel yaşamındaki tatmin arzusunu veya daha derin bir bağ kurma ihtiyacını simgeliyor olabilir. Bir diğer yaygın yorum, bu tür rüyaların kişinin özgürlük ve kendini ifade etme isteğiyle ilgili olduğu yönündedir. Cinsel ilişki, bir birleşim ve yakınlık anlamına gelir. Dolayısıyla rüyada bu tür bir deneyim yaşamak, kişinin kendini daha yakın hissetme veya duygusal bağ kurma ihtiyacını yansıtabilir. Ancak bazı durumlarda cinsel ilişki rüyaları bastırılmış duygular veya çözülmemiş içsel çatışmaların bir dışa vurumu olabilir. Bu, kişinin duygusal ya da psikolojik bir yük taşıdığını gösteriyor olabilir. Rüyanızın anlamını tam olarak belirlerken, yaşamınızdaki mevcut durumları ve duygusal ihtiyaçlarınızı göz önünde bulundurmanız önemlidir. Cinsel içerikli rüyalar her zaman doğrudan cinsellikle ilgili olmayabilir, bazen daha derin duygusal ve psikolojik anlamlar taşır. Eğer bu video size faydalı olduysa, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.